Hey, my name is Ümit is the Bubble Man, the best in the world oğlum. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES 2018 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, bildiğiniz gibi toplarımızı açmaya devam ediyoruz. Geçen hafta açmadık çünkü iğrenç bir kampanya vardı. Ama bu hafta yine arkadaşlar çok güzel bir kampanya var. Daha fazla top açılımı için ümitlerim beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Sabah Hasan abimizle PES Draft geldi. Onu da mutlaka izleyin. Ve kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi 2200 My Club paramız var. 20.000 de coin GP'miz var. Yani yaklaşık bir 11 tane top falan açacağız sizlerle. Özel temsilci diyoruz ve bakalım kimler varmış kazanabileceğimiz gençler. Messi var. Efsane Cruyff var 92 gücünde kardeşlerim. Luis Suarez var, oyunun en iyi forveti. Robben var, yine fena değil. Iniesta orta sahaya süper. Pique en iyi stoper. Zaten Busquets'le Coutinho bizde var ve son olarak Rakitic ile Ter Stegen var. Bunları istemem. Ama arkadaşlar bu kadar siyah top var. 8 tane. Yani bence siyah top tutturursak iyilerden biri gelecek gibi hissediyorum. Haydi bakalım. %3 şansımız var. Çok kötü. Ama ben inanıyorum ki bugün bir tane siyah tutturacağız ve içinden Messi, Suarez veya Cruyff çıkacak. Toplarımız dönmeye başladı. Hızlı başlayalım, etkili başlayalım diyeceğim. Şöyle bir bastım. Bayağı siyah gözükmedi. Hocam böyle mi başlıyoruz hocam? Kalbimizi kırarak mı başlıyoruz hocam? Arkadaşlar serbest bırak diyeceğim. O beyaz oyuncuyu serbest bırak dedim. Tam 20.000 coins'imiz olsun. Yani GP'miz. Ve hadi bakalım. Toplarımız tekrar dönmeye başlayacak hocam. Ne olursun Konami. Arkadaşlar büyük bir star hak ettiğimizi düşünüyorum. Oyuna ömrümüzü verdik. Bayağı bir siyah gözükmedi. Aa, keşke o hissettiğimde bassaydım var ya. İyi geçmişti. Şimdi bayağı bir siyah olmaz gibime geliyor. Tamam. Bastım lan. Hadi, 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 hadi be. Ağzını yüzünü burnunu kırayım senin. Konami. Nerede oğlum benim büyük dünya starım lan? Arkadaşlar daha hayatımda 4-5 yıldır PES'te bir tane bile iyi şey çıkaramadım ya 90'lık oyuncu ya. Abi Huntelaar kim? Neyse onu şimdilik My Club üyeleri için ekle diyeceğiz. Böylelikle belki biraz yüzdemiz artar. Ve 3.3 oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir tane de GP ile açalım. Alın teriyle, emek parasıyla açalım. O GP'ler arkadaşlar biliyorsunuz oynayarak kazanıyorsunuz. Konami!
Konami. Dostum bir tane siyah top man. Öyle mi sakat bağlak çarplak mı yamulak mı ya? Felç mi geçecek hocam? Bastım arkadaşlar. Ah, bir tane siyah top atladı. Ah, kalbim ağrıyor. Kalbim ağrıyor anne. Arkadaşlar ölüyorum artık ya. Artık ölüyorum ya. Hadi bunu da MyClub üyeleri için ekledik. Ve gümbür gümbür şovumuza devam ediyoruz gençler. Hemen MyClub parasıyla ödedim ve toplar dönmeye başladı. Hocam. Ayıp günah, bastım lan. Önlerde her zaman bir siyah çıkabiliyor. Atla lan. Aa! <coughs> Yav he. He. İ. Arkadaşlar bu PES ne nasıl bir şey ya? Yanında durulur mu? Ayıp günah ya. Ya yanında duyulur mu? Durulur mu? Vallahi ayıp günah ya. İnsan bir kıyak geçip atlar bir tane. Oradan da Messi veya Cruyff'ü patlatır efsane. Yallah herkes mutlu mesut ayrılsın ya. Boom! Arkadaşlar videomuza birazdan hemen kaldığımız yerden gümbür gümbür devam edeceğiz. Öncelikle sizlere muhteşem bir oyun, muhteşem bir kapışma izletmek istiyorum kardeşlerim. Gençler bugünkü oyunumuz Legacy of Discord. Videonun altındaki linkten oyunu bedavaya indirebilirsiniz. Gençler 9 Şubat'ta çıkan güncelleme ile Yozo ve Ubisoft'un anlaşması üzerine Assassin's Creed karakterleri bu oyuna gelecek kardeşlerim. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Oyuna gençler 9 Şubat tarihinden itibaren ilk olarak Ezio eklenecek. Yani eklendi bile çünkü biz şu an 21 Şubat'tayız. Oyuna biliyorsunuz ben sizlerle 3-4 tane Assassin's Creed serisi çektim ve neredeyse bütün karakterleri tanıyoruz ve o efsane karakter Ezio da oyuna eklendi kardeşlerim. Bu partnerlik sayesinde Legacy of Discord'da oyuncuların karakterlerini efsane yaratıklara çevirme imkanı olacak ümitler. Yani 55. seviye ve üstü oyuncular alevli örümcekler, keskin nişancılar ve onlara benzer yaratıklara dönüşüp manyak bir şekilde kapışabilecek oyunda. Dediğim gibi 23 Ocak'taki güncellemeden sonra Assassin's Creed'in ilk karakterleri olan Ezio oyuna eklendi. Sonra devamı da gümbür gümbür gelecek gençler. Daha Efsane karakterler gelecek Assassin's Creed'den. Videonun altındaki linkten dediğim gibi bedavaya indirebilirsiniz. Arkadaşlar oyun mobil aksiyon rol yapma oyunu Legacy of Discord, zaten çoğunuz tanıyordur. Ücretsiz ve bedavaya tabletlerinize, mobilinize, Android, iOS hepsine indirebilirsiniz. Oyun arkadaşlar özellikle Avrupa ve Amerika'nın en popüler mobil rol yapma oyunlarından biri. 2016'dan bu yana 190'dan fazla ülkede 15 dilde 70 milyondan fazla oyuncusu var. Yani oyun efsane bir oyun. Yıkılıyor. Ben de bir yandan oynuyorum burada. Ayrıca arkadaşlar 106 ülkede de ilk 5'te yer alan bir mobil oyun. O şekilde kardeşlerim 15 dilde oynayabiliyorsunuz ve Türkçe de var tabii ki. Sonra oyun arkadaşlar sürekli güncelleniyor. Yepyeni savaş haritaları, özellikler, durmadan sık sık güncellemeler geldiği için hiç sıkıcı olmuyor. Sonra gençler bütün telefonlar, tabletler hepsi kaldırıyor. Yani sistem dostu bir oyun. Görselleri falan görmüş olduğunuz gibi acayip etkileyici. Yani bir mobil oyuna göre, bir rol alma oyununa göre çok güzel, çok etkileyici bir şekilde full kalite bir oyun. Ben şu an ekran görüntüsü aldığım için falan biraz şey olabilir ama telefondan muazzam gözüküyor. Herkes tarafından bilindiği gibi kardeşlerim LOT artık neredeyse mobil oyuncuların bildiği bir oyun. Yani hepiniz biliyorsunuzdur bu oyunu. Sonra arkadaşlar Ezio karakteri ve oyun içi yetenekleri sizlere hepsini gösteriyorum şu an. Dediğim gibi Ezio'yu başta gördünüz. Birazdan yine gözükür. Şu an ben mavi karakterimiz olarak istiyorum. Atımız matımız var. Peşimizdeki yaratıkların aklını alıyorum. Benim tabi level'ım çok yüksek. Bakın örümcek mörümcek oluyorum. Hiçbirini affetmiyorum. Level 55 falan olunca böyle çılgın çılgın karakterler de olabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun altındaki linkten dediğim gibi oyunu bedavaya indirip savaşlara katılabilirsiniz. Beni de arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ve yine arkadaşlar indirmeden önce 5 yıldız verip like'ları, beğenileri yardırmayı bol bol unutmayın kardeşlerim. Dediğim gibi Assassin's Creed'le çok güzel bir anlaşma yapmışlar ve o sevdiğimiz, hastası olduğumuz efsane karakterler de oyuna gelecek. Ve önümüzdeki 6 ay içinde arkadaşlar 2 tane daha Assassin's Creed karakteri gelecek. Sizlere şimdiden müjdesini verebilirim kardeşlerim. Dediğim gibi ümitler, videonun altındaki linkten mutlaka indirin oyunu. Efsane bir oyun. Assassin's Creed karakterleriyle daha da güzel bir olmuş. Dilli Türkçe, yazılar, metinler, her şey Türkçe. İndirip 5 yıldız verip Ümidi'den geldik demeyi unutmayın kardeşlerim. Gücümüzü gösterelim. Haydi videoya devam. Ah orada bir ama harbi orada bir kalbim acıdı, bir kalbim titredi gençler.
Oy, yine bir basabilirmişim. Bastım. Bir siyah topu daha kaçırdık. Ve sarı top tutturuyoruz. Ağzını yüzünü burnunu kırayım hocam. Hocam bizim yeterince sarı oyuncumuz var. Bize siyah lazım be. Veltman kim? What a Veltman man? Veltman is kim oğlum? Ay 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 ay. Arkadaşlar Veltman da ekledik. Ve MyClub parasıyla ödedik hocam. Ne olur be. Bir tane siyah top derken tamam baştan gitti. Ben bir daha basmam. Ben bir daha basmam. Baştan 350 bin tane gitti. Bak şimdi bassaymışım. Oo, oo. Yav. He. He diyerek basıyoruz kardeşlerim. İki tane siyah top. La geri atladık, geri. Geri atladık, geri atla. Bileydim. Bir saniye önce basmaz mıydım? Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Yine yanında durduk ya. Ya yine yanında durduk ya. Bro. Kalp bunu götürmüyor bro. Öldük bro. Arkadaşlar harbi buna kalp mi dayanır ya? Buna kalp mi dayanır ya? İki tane top da siyah bir tane yanından atladı ya. Valla. Cinnet geçireceğiz. Neyse haydi bakalım. Haydi bakalım. Bayağı bir gözükmedi. Ah. Hissedemedim. Şimdi bir hissettim bir şeyler. Tutturduk be. Haydi hocam. Haydi hocam Messi. Adidas. Messi. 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 Bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi Messi? İşte tutturdum be. Tutturdum be, ne oldu? Ne oldu Messi? Messi. Oğlum tutturdum idi, sese gel. Sese gel, gereksiz odan oldu. Arkadaşlar bu ev, yani bu yeni evimde öyle bir tarih yazıyorum ki paketten Boateng çıkarttım.
Hasan abiye paketten Verratti çıkarttım. FUT Draft'ta Ronaldinho'lar, Monaldinho'lar. Bu eve taşındığımdan beri 3-4 tane siyah top tutturmuştum. Ama Messi man. Ben ne dedim, bu bölüm siyah tutturacağız. Ya Messi ya Cruyff ya da Suarez gelecek dedim. He bebe işe artık benim bir Messi'm var dostum. <laughs> Arkadaşlar Messi. Messi bu adam neyin nesi? Messi bu adam neyin nesi? <laughs> İnanamıyorum, tutturduk ve bakalım bizimkilere ulaşabileceğiz mi? Ya ben biliyordum bugün çıkacaktı ya. Bugün çıkacaktı ya.
Alo.
Ozan?
Ha?
Emrecan?
Uyuyor Ozan.
Emrecan kardeşim.
Ha?
Şu an top açılımı yapıyordum.
Evet.
Sence kim çıktı moruk?
Kim? Abi sakın bak sakın. Griezmann, Neymar, Ronaldo kim?
Emrecan bak kimler çıkabilirdi biliyor musun? Bu haftaki kampanyada Suarez, bir tane efsane Cruyff 92'lik ve Messi.
Ha? Evet. Abi
Sence kim çıktı moruk?
Sonuncusu olmaz zaten. Suarez'le zaten bu kadar sevinmezsin, o ikinci de değil.
Sonuncusu neden olmazmış lan?
Allah çarpsın be.
Oğlum baba Messi çıkarttım, Messi.
Abi videoda mı çıkardın videoda?
Videodayım.
Abi küfür ettim.
Orayı biple.
Abi oha.
Arkadaşlar inanamıyor işte gereksiz o da. Oğlum hani çıkaramazdım lan Messi Messi.
Abi yıllardır var ya çektiğin, yıllardır çekiyoruz hep çileler. Vay be.
Bunun üzerine güzel bir co-op gider.
Bunun üstüne co-op gider de bak yıllardır bak Konami'ye isyan ettin, adam sana Messi'yi çıkardı.
Aynen zaten bak çıkabilecek bu hafta çok az siyah top var. O yüzden tutturursan manyak işim çıkıyor.
Ha? Abi oha, artık Messi'miz var mı şimdi?
Artık Messi'miz var moruk, sağ açıkta 94 gücünde.
Oha, Bale de sağ açıkta.
Ya onu forvet oynatırız.
Bence Messi'yi forvet oynatalım.
İşte bakarız ona. Neyse hadi ben videodayım.
Oha tamam hadi hayırlı olsun.
Artık babanın Messi'si var biliyor musun? Ben seninle muhatap olmam yani. Lukaku gibi armutlarla geziyorsun. <laughs>
Görürsün arkadaşlar, bir Ronaldo çıkarsa artık düşünün yani. Bir şey demiyorum artık.
Hadi adamım.
Efendim Ümit?
Alo.
Alo?
Abi nasılsın?
Ne oldu lan, siyah top mu çıkarttın yoksa?
<laughs> Abi nereden hissettin?
Oğlum ben tanıyorum sizi, ruhunuzu bilirim. Ses eğitimi hocasıyım kardeşim. Sesinizin tonundan anlarım. <laughs> Vallahi mı?
Abi sence kim çıktı?
Oğlum senin ağzın kulaklarına vardığına göre Messi mi? Ronaldo mu?
Abi Ronaldo kampanyada yoktu zaten.
Ha, Messi vardı, o kampanya mı?
Evet abi.
Messi mi çıktı?
Messi çıktı 94.
Oo, helal olsun be. Adam durdu durdu turnayı gözünden vurdu. Aferin be. Vallahi çok sevindim.
Abi şu an liderliği ele aldım bu yıl biliyorsun değil mi 94'le?
İyi iyi.
Senin en iyi kimdi?
Aynen.
Sen Bale'di değil mi 89?
Aynen, benim Bale vardı. Ramos falan vardı.
İşte aynen 94'le liderlik şu an bende siyah toplarda. Abi
Geçmenin tek şansı oradan Ronaldo çıkartmamız <laughs> Başka.
aynen. Abi ben sana dedim bu yeni evde bir şey var dedim. Bak senin videoda da coştuydum. Burada da coşmacalar devam ediyor.
Aynen. Ama ben hep söylerim zaten oğlum, yeni evin bereketi falan farklıdır diye yani.
Tamamdır abi, şu an videodayım. Herkese bir selam yolla, kaçıyorum.
Ha öyle mi? Aa, herkese çok çok selam. Gençler süper bir beğeni gelsin şuna ya. Vallahi var ya, adam küçük evinde bizi katmış.
Abi bunun üzerine güzel bir co-op gider.
Aynen, sıra bende o zaman. Ronaldo açacağım ben de. Bekliyorum, Ronaldo açacağım.
Tamamdır tam.
Vallahi tebrik ederim Ümit'ciğim, çok sevindim ya. Öpüyorum seni.
Çok teşekkürler abi, ben de öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Tüm Ümidilere selam buradan. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar top açılımımızı zirvede bitirelim. Yani Messi çıktı, daha kim çıkabilir ki bro? Arkadaşlar Messi'yi çıkarttık. Hemen onu şöyle bir kulübümüze ekleyelim. My Club üyeleri için ekle dedik. Zaten ne kadar paramız kalmıştı? Ona da bir bakıyorum. 1020 şeyimiz kalmış My Club parası. O da dursun. Bir dahaki top açılımında haftaya bir Ronaldo, bir Gareth Bale, bir Griezmann falan çıkma ihtimali olabilir. Bugün zirvede bırakalım. Yani hayatımda ilk defa 90'lık bir oyuncu çıkarttım gençler. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bakalım Di Maria orta saha oynar mı? Oynuyor. Di Maria'yı 84 ile orta sahaya koyalım. Khedira'nın yerine Messi gelsin. Messi bu adam neyin nesi? Messi, Diego Costa, Coutinho, Douglas Costa, Di Maria, Sergio Busquets, Bonucci, Oblak, Marcelo. Gençler 3, 6, 7, 8, 9 oyuncumuz siyah top oldu. 9 oyuncumuz siyah top oldu. Daha ne olsun diyoruz. Ama bu işin peşini bırakmayacağız. O Ronaldo da gelecek. Griezmann da gelecek. Suarez de gelecek. Ümidi Babo şanslarıyla geri döndü. Yeni evde her bölüm siyah top çıkarıyordum. Ama bu sefer Messi'yi çıkarttık kardeşlerim. Sizlerden bir 50-60 bin like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.